Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. El-Belâğatu'l-Vâdıha isimli kitaptan belagat okumalarını yapıyoruz. Beyan ilminde teşbihe başladık. Teşbihin kısımlarını bugün inşallah göreceğiz. Teşbihin kısımlarını yaparken bu kitapta erkanına göre yapmış. Yani rükünlerine göre yapmış. Hani e, teşbihin rükünleri neydi? Tarafeyn dedik. Benzeyen, benzetilen, müşebbeh, müşebbeh bih. Bunlar zaten cümlede olmak zorunda. Bir de bunların dışında edat vardı. Teşbih edatı. Eğer cümlede o varsa e, mürsel deniyor. Cümlede edat zikredilmemişse müekket deniyor. Şimdi buna göre bir taksim olacak. Mürsel, müekket. E, ondan sonra vechhu şebeh dediğimiz benzerlik yönü. İşte cömertlikte, ondan sonra tevazuda, ne bileyim hangi alanda benzetiyorsan, hangi ortak yönüyle benzetiyorsan, işte o vechhu şebeh cümlede zikrediliyorsa mufassal, zikredilmiyorsa mücmel. Bir de böyle taksim var. Toplam dört olmuş oluyor. Bir de her ikisi de zikredilmemişse, sadece tarafeyn varsa ona da teşbih beliğ deniyor. Beşe bölmüş oldu böylece. Bunların dışında birçok daha taksimat yapılıyor. Ee, mesela işte teşbihin zımni var, teşbihin maklub var, ters çevir teşbih, teşbih temsili var. Bunları e, daha sonraki ilerleyen bölümlerde zaten anlatacak. Biz bugün rükünlerine göre yapılan, işte edatın zikredilip zikredilmemesine göre, e, ondan sonra e, gene veçhu şebehin zikredilip zikredilmemesine göre bir taksimat yapacak. Biz bugün onları göreceğiz inşallah. Başlayalım. Önce gene e, ne yapıyor? Örneklerle başlayacak. Daha sonra bize e, anlatımını kendisi yapacak. Evet. Aksamut teşbihi. Teşbihin kısımları. El emsiletü örnekler. Ene kelmai, ben su gibiyim. İn raditu, şayet razı olursam, hoşnut olursam, yani öyle bir halde, hoşnut olduğum bir halde olursam ben su gibiyimdir. Safa enne bakımından, safiyet bakımından, böyle durgunluk bakımından, temizlik bakımından. Ama ve izâ mâ sahittu, ama öfkelendiğim zaman küntü lehibe, alev olurum. Şimdi bu anlatacak gerçi ama ene burada müşebbeh, benzeyen, kelmai müşebbeh bih, elma burada. Ma kendisini kime benzetti? Suya benzetti. Edat var mı? Var. K harfi değil mi? Hangi bakımdan? Safaen. O da var. Bütün hepsi var. Bütün hepsi olduğu zaman hani en başta dedim ya, edat varsa mürsel, veçhu şebeh varsa ne dedik? Mufassal dedik. İki tarafta olduğu zaman buna nasıl bir teşbih diyoruz? Hem mürsel hem mufassal. İki ismi de kullanıyoruz. Bu teşbih mürsel, mufassal teşbihtir diyoruz. Bu diğer satırda ise öfkelendiğimde küntü olurum, ben olurum. Gene kendisi müşebbeh oluyor burada. Tü zamiri burada. Ben.
Lehiben alev olurum. Bu küntü lehiben de ise kendisini kime benzetiyor? Aleve benzetiyor. Edat var mı? Yok. Benzerlik yönü var mı? O da yok. Hani hangi bakımdan aleve benzersin? E işte o dalgalanması, her tarafı yakması belki ama zikretmemiş burada. Hiç yani edat da zikredilmemiş, veçu şebe de zikredilmemiş. Sadece tarafeyn zikredildiği için böyle teşbihe de teşbih beliğ deniyor. Yani beliğ, daha etkili olan, karşı tarafa daha çok ulaşan anlamında. Edatın olmamasında e, teşbihte, edatın olmamasında şöyle bir e, ayrıntı güdüldüğü söyleniyor. Hani edatı kullandığın zaman orada ben bak teşbih yapıyorum e, diye adeta söylemiş oluyorsun. E, karşı taraf zaten anlıyor edat teşbihi görünce. Ama teşbih edatı olmadığı zaman e, müşebbehle müşebbeh bih, yani benzeyenle benzetilen arasında böyle sanki e, yakınlık var. Onların birbirine benzerliği daha çok böyle e, ortaya konum, konuluyor gibi bir anlam oluştuğu için daha beliğ oluyor. Benzerlik yönü veçhu şebe zikredilmediği zaman da zihin o benzerlik yönünü kendisi bulduğu için o da daha kıymetli oluyor. O yüzden teşbih-i beliğ deniyor. Edat ve veçhu şebe zikredilmediğinde. Evet, ikinci örnek. Diyor ki sirna, biz yolculuk yaptık, yürüdük. Fileylin, bir gecede, behimin, işte karanlık, çok karartılı bir gecede biz yürüdük. Keennehu, bakın benzetmeyi yapıyor. Geceyi benzetecek. Keennehu, sanki o, yani gece, buradaki hu benzeyen, müşebbeh. Keenne de edat zaten. O neydi? El bahru, denizdi. Denize benzetti, müşebbeh bih. Zalamen ve irhaben. Karanlık ve korkutma bakımından. Bu da veçhu şebe. Bütün edatlar olduğu için, şimdi e, teşbih edatı olduğu için mürsel, veçhu şebeh, benzerlik yönü ortada olduğu için de buna mufassal, herkesi yani mürsel mufassal te, e, teşbih diyoruz. Üçüncü örnek. Kâle İbnur Rumi, İbnur Rumi adındaki şair şöyle dedi. Fi te'siri gınâi mugannin. Böyle şarkı söyleyen bir e, şarkı söyleyen kişinin o şarkısının tesiriyle, öyle bir şarkı söylemiş ki, öyle bir mırıldanmış ki onun tesiriyle İbn Rumi e, şöyle demiş. Keenne lezzete savtihi, sanki onun sesinin lezzeti, bak benzetilen ne burada, benzeyen ne burada? E, sesinin e, lezzeti. Keenne zaten edat teşbih. Ve debibeha, ve onun işte hareket etmesi, hareketliliği. Sinetün neye benzetti? Uyuklamaya. Sine. Sinetün uyuklama demek. Uyuklama gibidir sanki o. Temeşşa, gezinen, dolaşan, fi mefasili nu'asin, o uyuklayan kimselerin, e, uyku kendisine gelen kimselerin mafsallarında dolaşan bir uyku. Hani insana uyku hali çöktüğü zaman böyle bütün mafsalları gevşer ya.
İşte o gevşemeye benzetmiş neyi? O şarkı söyleyenin şarkı sözünü. Burada da e, edat var. Zaten tarafeyn olacak. E, ama ne yok burada? Benzerlik yönü yok burada. Öyle değil mi? Hangi bakımdan e, o uyku şeyine benzer? E, uyuklayanların mafsallarında dolaşan, hani rahatlatma bakımından belki. Onu açıkça söylemedi burada. Tabi anlaşılıyor ama o yüzden veçhu şebeh olmadığı için mücmel diyoruz. Edat olduğu için mürsel diye böyle söylemiş oluyoruz. Ve kâle İbnül Mu'tez, İbnül Mu'tez de şöyle dedi. Ve keenne şemse el munirete. O aydınlık veren, ışık veren güneş, güneşi benzetiyor. Aydınlık veren e, keenne var burada. Edat teşbih var. Nedir? Neye benzetiyor? Dinarun. Dinara benzetiyor. Celethu hadaidu darrabi. O darrapların, yani demire vuran demir demircilerin e, demirlerinin parlattığı, demire vuran demircilerin parlattığı dinardır diyor. Sanki aydınlık olan ney? Güneş. Burada da veçhu şebeh olmadığı için gene mücmel oluyor o bakımdan. Edat olduğu için ne diyoruz? Mürsel diyoruz. <clears throat> Beşinci örnek. El cevadu fis sur'ati. İşte cevat dedi burada çok hızlı giden ata söyleniyor. Cevat diye. Yarış atları olabiliyor. İşte at fis sur'ati hız bakımından berkun hatifun. O çakan yıldırım gibidir. Çakan yıldırım. Şimdi burada sürat bakımından dedi. Bak hangi bakımdan? Bu ne oluyor? Veçhu şebeh. Burada veçhu şebeh olduğu için veçhu şebeh varsa ne dedik? E, mufassal diyoruz. Bu mufassal. Veçhu şebeh varsa mufassal. Yoksa mücmel oluyordu. Yani kapalı. Mufassal tafsilatlandırılmış. Mufassal. Peki edat var mı? Edat yok. Kaf veya keenne. O yüzden de ne oluyor? Müekket oluyor. Olmadığı zaman müekket. O zaman bu te, e, bizim teşbihimiz mufassal ve müekket diye söylüyoruz. Altıncı örnek. Ente necmun. Sen işte yıldızsın. Fi rif'atin ve diyain. Yücelikte ve parlaklıkta. Burada işte yücelik ve parlaklık benzerlik yönü olduğu için bu ne oluyor? Benzerlik yönü ortadaysa ne demiştik? Mufassal. Bir önceki örnekte de öyleydi. Benzerlik yönü varsa mufassal. Edat olmadığı zaman da müekket diyorduk. Aynı şekilde müekket değil. İşte yükseklikte ve parlaklıkta sen yıldız gibisin. Tectelike seni görür. El uyunu gözler. Şarkan ve garben. Doğuda batıda gözler seni görür. O kadar yüce ve parlaklıkta yıldız gibisin diye söylüyor.
Ve kâlel mütenebbiyyü <clears throat> Mütenebbi şair demiş ki ve kad i'tezeme seyfud devleti seferan. Seyfud Devle adındaki kral, yönetici yolculuğa niyetlendiğinde Mütenebbi ona seslenerek yalakalık yapmış adeta. Demiş ki Eyne ezma'te eyyü hâzel humamu. Ey gayretli, dirayetli, iradeli kişi, nereye e, azmettin, nereye gidiyorsun? Nahnu nebtu nahnu nebtur ruba ve entel gamamu. Biz, nahnu dedi biz, işte benzetmeyi burada yapıyor. Bu müşebbeh, nebtur ruba müşebbeh bih. Biz dediği kendileri neye benzetmiş? Nebtur ruba, hafif yüksek yerlerde, kabarık yüksek yerlerdeki bitkilere benzetmiş. O yüksek yerlerdeki ruba yüksek, böyle topraktan yukarıya kalkan hafif tümsek topraklara deniyor. Oranın bitkileriyiz biz ve sen de bulutsun. Burada iki tane teşbih var. Kendilerini işte tepelerin bitkilerine benzetmiş. Edat yok, benzerlik yönü yok. Teşbihi beliğ. Sen de e, dedi ki bulutsun. Burada da sadece tarafeyn var. Benzeyenle benzetilen. Edat yok ve şebeh yok. Bu da o zaman ne oluyor? Bu da teşbih-i beliğ olmuş oluyor. Evet, bir diğer örnek. Ve kâlel murakkaşu, Murakkaş adındaki e, şair de dedi ki en-neşru, hoş koku demek. En-neşru e, miskun, hoş koku misktir. Misk gibidir yani. Bakın burada da gene benzetti. Güzel kokuyu miske benzetti. Müşebbeh, müşebbeh bih var. Benzerlik yönü nerede? Zikretmemiş. Onun edat nerede? O da yok. O yüzden bu da beliğ oluyor. Teşbih beliğ. Vel vucuhu, yüzler ise denaniru, e, dinarlardır. Yüzleri dinarlara benzetti. Gene bakın edat da yok, benzerlik yönü de yok. Bu da teşbih beliğ. Ve etraful ekuffi olacak. Burada ötürü yapmış. Yanlış. Ve etraful ekuffi, parmakların uçları da e, anemun, anem ağacıdır. Anem ağacı meyvesi böyle kırmızı olan, adeta e, böyle boyanmış parmak. E, o zamanlar tabii kınayla boyuyorlar. Kınalı, e, sanki kınalı parmağa benzeyen e, o renkteki bir ağacı olan bitki, işte ağaç. O renkteki meyvesi olan, kırmızıya çalan bir ağaç. Orada bilindiği için parmak uçları demek ki boyalı böyle kınalı parmak uçları da neye benzetmiş o? Anem, anemdir demiş. Anem gibidir. Burada da bakın sadece tarafeyn olduğu için buna da ne diyoruz? Teşbih beliğ diyoruz. Zaten başta kısa söyledik. Bu da detayını şimdi verecek. El bahsu Yuşebbihu şairu nefsehu fil beytil evvel. İlk beytte şair kendisini benzetiyor. Fi hali rıdahu, hoşnutluk halinde bil ma'is safi el hadi el hadi'i. O safi, saf, berrak ve durgun suya benzetiyor. Ama ve fi hali gadabihi, o öfke halinde ise bin naril multehibeti, alevlenmiş ateşe benzetiyor. Fehuve mahbubun mahufun. Yani o hem sevilendir hem de korkulandır. Öyle iki, iki türlü yönü olduğunu söylemiş oluyor şair. Ve fil misali thani, ikinci örnekte ise şubbihel leylu, gece benzetildi. Fi zulmeti vel irhabi, karanlık olması ve korkutması bakımından bil bahri, denize. Şimdi diyor ki ve izâ teemmelte teşbiheyni, iki teşbihi sen düşündüğünde fi şatril evveli, ilk şatırda, ilk satırda vel misali thani ve ikinci örnekte ra'ayte edâtet teşbihi mezkûraten, sen teşbih edatını zikredilmiş görürsün bikullin minhuma, her ikisinde de. Öyle değil mi? Edat var her ikisinde de. Yine ve kullu teşbihin, ve her teşbih, her iki teşbihte de tuzkeru fihil edatu, her teşbih ki içerisinde edat zikrediyor. Edatın içerisinde zikredildiği her teşbih yüsemma murselen, mürsel denilir. Biz zaten söylemiştik. Edat varsa mürsel. Ve izâ nazarta ile teşbiheyni merratun uhra, o iki teşbihe tekrar baktığında ra'ayte görürsün ki enne vecehe şebehi, benzerlik yönü de bu yine ve fussile fihime, her ikisinde de beyan edilmiş, tafsilatla açıklanmış. Ve kullu teşbihin yuzkeru fihi vechu şebehi, içerisinde benzerlik yönünün zikredildiği her teşbih yüsemmâ mufassalen, mufassal diye isimlendirilir. Evet, bunları söylemiş olduk. Ve yasifu İbn-i Rumi, İbn-i Rumi anlatıyor. Fil misali thalithi, üçüncü örnekte anlatıyor, niteliyor. Husne savti mugannin, işte şarkı söyleyenin sesinin güzelliğini ve cemile iqa'ihi, ve onun etkilem, güzel bir şekilde etkilemesini insanın e, ne yapıyor? Anlatıyor. Hatta öyle ki keenne lezzete savtihi, sanki o şarkıcının e, sesinin lezzeti tesri fil cismi, bedene, bedende sirayet ediyor, geziniyor. Kema tesri evailun nevmi, ne gibi adeta uykunun da ilk başlangıcı, uyuklama halinin el hafifi, hafif uykunun ilk başlangıçlarını sirayet ettiği gibi fihi, bedene. Yani böyle bir benzetme kuruyor. Velakin fakat o lem yezkur vechhe şebehi, benzerlik yönünü zikretmedi.
Mu'temiden e, itimat ederek, dayanarak, neye dayanarak, niye zikretmedi? Şu dayanakla zikretmedi. Ala enneke testati'u idrakehu bi nefsike. Kendi nefsinle onu senin idrak edebileceğine dayanarak, onu sana bırakarak zikretmedi diye söylüyor. Ee, hangi bakımdan peki? Fil irtiyahi ve telezzüzi fil haleyni. Her iki durumda da, yani uyku haliyle o şarkıyı dinleme hali, her iki halde de rahatlama ve lezzet alma bakımından e, böyle bir e, kendi nefsine bunu idrak edebileceğini ne yapıyor? E, dayanarak veçuşe benzerlik yönünü zikretmiyor. Ve yuşebbihu İbnül Mu'tezzi, İbnül Mu'tez de benzetti eşşemse güneşi inde şuruki, o doğma esnasında neye benzetti? Bidinarin mecluvin, işte bir dinara ki mecluvin işte parlatılmış, ortaya çıkartılmış. Karibin ahduhu bidari darbi, basımhanede basımhanede çıkışı yeni olan, yani basımhaneden daha yeni ya da darphane diyelim, darphaneden daha yeni çıkmış parlak dinara benzetiyor. Çünkü her ikisi de yeni çıkıyor. Güneş de yeni çıkıyor. O da dinar da yeni çıkıyor darphaneden. وَلَمْ يَذْكُرْ وَجْهَ الشَّبَهِ اَيْضًا. O da aynı şekilde benzerlik yönünü zikretmedi. O benzerlik yönü nedir? Söylüyor burada. وَهُوَ الْاِصْفِرَارُ وَالْبَرِيقُ. Sarı olması ve parlaklığı. Güneş de sarı, dinar da sarı ve parlak her ikisi de. İşte veçhu şebehin zikredilmediği e, teşbihe ne diyeceğiz? Mücmel diyeceğiz. Onu söylüyor. Ve yusemma hâzen nev'u minet teşbihi. Bu türlü bir teşbih isimlendirilir ki bu türlü dediği nedir? Ve huvellezî lem yuzker fihi veçhu şebehi, içerisinde benzerlik yönü zikredilmediği. E, bu türlü bir teşbih isimlendirilir. Teşbihen mucmelen, mücmel teşbih diye. Ve fil misaleynil hamisi ve sadisi, beşinci ve altıncı örneklerde şubbihel cevadu, işte o at e, benzetildi. Bir ber, e, bil berki fis sür'ati, hızda, süratte yıldırıma benzetildi. E, vel memduhu, ve tabi bu beşinci ör, e, örnekti. Memduh dediği de altıncı örnek. Altıncı örnekteki memduh, övülen kişi ise bin necmi, yıldıza benzetildi. Fir rif'ati ve diyai, yücelikte ve parlaklıkta. Min gayri en tuzkera edatut teşbihi fi kilet teşbiheyni. Her iki teşbihte de teşbih edatı zikredilmeksizin. Teşbih edatı zikredilmeyene ne diyorduk? Müekket. Onu söyleyecek zaten. Ve zâlik, bu da li te'kidil iddiai, iddiayı Ne yapmak için? Pekiştirmek için. Ne iddiası? O iddiayı söyleyecek. Bi ennel muşebbehe aynul muşebbehi bihi. Müşebbeh benzeyen, benzetilenin aynısıdır. Bizzat kendisidir iddiası. Çünkü teşbihte iddia nedir? Teşbihin iddiası, teşbih yapmanın gerekçesi senin benzettiğin şeyle benzerlik kurduğun şey arasındaki onların birbirine aynısı olması. Yani onu iddia ederek teşbih yapıyorsun. Sen güneşsin derken adeta karşındaki adamı güneş olduğunu iddia ediyorsun. Ortaya böyle bir iddia koyuyorsun. Belagat açısından. Hakikatte tabi böyle bir iddia değil. Ve hâzâ nev'u bu tür yusemma teşbihen müekkeden müekket teşbih diye isimlendirilir. Ve fil misali sabi'i yedinci örnekte yes'elul mütenebbi mütenebbi soruyor memduhahu övdüğü kişiye fi tezahurin işte açıkça ortaya koyarak bizza'ri vel hela'i o sızısını, rahatsızlığını, üzüntüsünü ortaya koyarak kailen şöyle diyerek eyne taksudu. Yani nereye gitmeyi kastediyorsun? Yani bizi bırakıp nereye gidiyorsun anlamında. Ve keyfe terhalu anna. Bizi bırakıp yani bizden ayrılıp nereye yolculuğa çıkıyorsun? Ve nahnu la na'işu illa bike. Biz ancak seninle yaşayabiliyoruz. Li'enneke kel gamam. Çünkü sen bulut gibisin. O övmüş olduğu işte Seyfuddevle'ye böyle söylüyor. Sen bulut gibisin ki ellezî yuhyil erda ba'de mevtiha. Ölümünden sonra yeryüzünü toprağa dirilten bir bulut gibisin sen. Ve nahnu biz de kennebtillezî la hayate lehu bi gayril gamami. Bulutsuz hiç hayatı olmayan bitkiler gibiyiz biz de. Böyle diyerek kendilerini benzetmiş olduğu bitkiyi söylüyor. Tabi bu beyitlerde hiçbir şekilde e, edatla ve şube zikredilmediği için teşbih beliğ olacak. Aşağıdaki son örnekle birlikte ikisine birden de ne isim verildiğini söyleyecek. Ve fil beytil ahiri son örnekte yüşebbihul murakkaşu, Murakkaş adlı şair benzetiyor. En neşra o güzel kokuyu insandaki. Ve huve tibu raihati men yasifu. Kendisini anlatmış olduğu kişinin hoş kokusu. Onu benzetiyor. Bil miski miske. Bir de neyi benzetiyor? E, vel vucuhe yüzleri biddenaniri dinara, dinarlara benzetiyor. Vel enamilel mahdubete işte kına yapılmış, kına yakılmış parmakları da benzetiyor. Bil anemi anem ağacına. Ve izâ teemmelte hâzihi teşbihâti bu teşbih, bu benzetmeleri düşündüğün zaman ra'ayte görürsün ki enneha min nev'it teşbihil müekkedi. Müekket teşbih türünden görürsün. Ne demek müekket teşbih türünden? Bunu niye söylüyor? Çünkü edat yok. Edat olmayınca ne oluyordu? Müekket oluyordu.
Aynı zamanda veçhü şebeh de yok. O zaman da mücmel diyeceğiz. İşte hem müekket hem mücmel ikisini birden mi söyleyeceğiz? Hayır, onu zaten açıklayacak. Edat da veçhü şebeh de yoksa müekket mücmel demek yerine beliğ deniliyor. Velakinneha, fakat bu teşbihler cemaat toplamıştır. İlâ hazfil edati, hem edatın hasfedilmesini toplamıştır, barındırmıştır. Hazfe veçhi şebehi, veçhü şebehin hasfi ile beraber. Yani teşbih edatının hasfedilmesi ile birlikte e, veçhü şebehin hasfedilmesi toplamıştır. Ve zâlike bu ise li'ennel mütekellime amede ilel mübalağati, mütekellim konuşan kişi mübalağa yapmaya yönelmiş, irade etmiştir bunu. Vel igrâka fiddiâi ennel müşebbehe huvel müşebbehu bihi nefsuhu. Benzeyenin benzetilenin bizzat kendisi olduğu iddiasının da iyice derine girme, batma, hepten e, teşbihte kaybolmayı, böyle bir iddiayı istemiştir diye söylüyor, kastetmiştir. Lizalike bu nedenle ehmelel edâtelleti tedullu ala ennel müşebbehe ed'afu fi veçhi şebehi minel müşebbehi bihi. Bu nedenle edatı ihmal etmiş, zikretmemiştir ki o edat neye delalet eder? Müşebbehin benzerlik yönü bakımından müşebbeh bihten daha zayıf olduğunu gösteren, ona delaletten edatı te- terk etmiş. Edatın zikredilmesi orada ne demek biliyor muyuz? Şu demek, bak ben bu edatı koydum, benzerlik yönü bakımından e, müşebbeh bih daha kuvvetlidir, müşebbeh daha zayıftır demek. Edatı koyarak adeta bunu gösteriyorsun. Sen güneş gibisin dediğin zaman gibiyi koyduğun için orada zaten benzerlik yönü bakımından güneşin daha üstün olduğunu göstermiş oluyorsun. Ama sen güneşsin dediğinde adeta övdüğün kimseyle güneşin e, benzerlik yönü bakımından bir olduğunu, onların birbirinin tamamı olduğunu söylemiş. O yüzden edatı zikretmediğinde daha üstün oluyor. Bir de aynı zamanda ne yaptı? Ve ehmele zikra vecihi şebehi, benzerlik yönünü de zikretmedi. Onu niye zikretmedi? Benzerlik yönünün ne gibi katkısı var? Diyor ki benzerlik yönünü niye zikretmedi? Benzerlik yönü ki ellezî yenimmu an iştirâki tarafeyni fî sıfatin ev sıfatin dûne gayriha, bir veya birden çok e, nitelikte iki tarafında ortak olmasından doğan, ortak olmasıyla ortaya koyulan, bunu gösteren ve çuşebe de zikretmedi. İki tarafın ortaklığını iyice göz, göz önüne sokacağı için, göstereceği için e, bunda ne yapmadı? Zikretmedi. Böylece iyice tebliğ, beliğ olmuş olduğu. İşte diyor ki ve yusemma hâzâ nev'u bit-teşbihil beliğ. Bu tür bir teşbih, yani edatın da ve şebenin zikredilmediği teşbih ne diye isimlendirilir? Te- teşbihi beliğ diye isimlendirilir diye söylüyor. İşte ve huve mazharun min mezahiril belagati. Bu belagat e, göstergelerinden bir göstergedir. Ve meydanun fesihun, çok geniş bir alandır. Litesabukil mucidine mineşşuaray vel kuttabi. İşte şairlerin, yazarların e, iyileri, işte üstün mahir olanlarının yarışmış olduğu geniş bir meydandır. Teşbih-i beliğ denilen teşbih türü. En çok demek ki önem verdikleri teşbih türü budur. Evet, örnekleri ve açıklamasını yaptıktan sonra da kuralları söylüyor. Diyor ki el-kavaidu, kurallar. Et-teşbihul murseli, mursel teşbih, ma zukirat fihil edatu, içerisinde edatın zikredildiği teşbihtir. Et-teşbihul müekked, müekked teşbih, ma huzivet minhul edatu, kendisinden edatın hasfedildiğidir. Et-teşbihul mücmel, mücmel teşbih, ma huzife minhu vechu şebehi, kendisinden benzerlik yönü vechu şebehin hasfedildiğidir. Et-teşbihul mufassal, mufassal teşbih, ma zukira fihi vechu şebehi, vechu şebehin kendisinde zikredildiğidir. Et-teşbihul beliğu, beliğ teşbih ise ma huzifet minhul edatu ve vechu şebehi, kendisinden hem edatın hem de benzerlik yönünün hasfedildiği teşbihtir. Evet, son olarak nemuzeci okuyoruz ee, ve e, böylelikle dersimizi inşallah bitiriyoruz. Nemuzecu örnek. Kâlel mütenebbi fi medhi kâfurin. Kafur adındaki kişiyi övmesinde mütenebbi şöyle demiştir övgüsünde. İzâ niltu minke el vudde, ben diyor senden bir sevgiye nail olursam, ulaşırsam, senin sevgine ulaşırsam ben fel malu heyyinun, malı sarf etmek, mala, malı vermek, dağıtmak kolay gelir bana. Sen yeter ki ben, bana razı ol, ben salarım, veririm malları diyor. Ve kullullezî fevkat turabi turabun. Toprağın üzerindeki her şey topraktır. Yani toprak gibidir, öyle olur benim için demek istiyor. İşte burada toprağın üzerinde olan her şey benzeyen, toprağın üzerindekileri neye benzetiyor? Toprağa benzetiyor. Ama burada edat var mı? Yok. Benzerlik yönü var mı? O da yok. O halde buna ne deriz biz? Her iki tarafta yoksa beliğ teşbih deriz değil mi? Ve e, vasafe a'rabiyyun raculen fekale, bir bedevi bir adamı nitelemiş ve şöyle demiş. Keennehu, sanki o enneharu zahiru, böyle parlak bir gündüz gibidir. Vel kamerul bahiru, aynı zamanda işte o da aydınlık bir e, nedir? Ay gibidir. Parlak e, ay veya aydınlık gün gibidir. Burada keenne edat var. Zaten müşebbeh müşebbeh bir var. O kişiyi gündüze ve aya benzetti, parlak olan. Ellezî lâ yahfâ alâ kulli nâzirin, e, bakan hiç kimseye gizli olmayan, bakanlara hiç gizli olmayan e, nedir? Gündüz ve ay gibidir. Burada edat olduğu için ne diyeceğiz? Edatın olduğu tekide mürsel diyoruz. Veçhu şebeh var mı yok mu? Ee, burada veçhu şebeh e, olup olmadığını söylüyor burada. Ha, yok diyor. Bak aşağıda el icabe var. Buradan da bakabilirsiniz.
E, veçhu şebeh değil mi? Açıkça zikretmedi. O halde biz ne diyoruz buna? E, veçhu şebehin zikredilmemesi bakımından da e, mücmeldir. Zikredilse mufassal diyecektik. Üçüncü örnek zurna hadikaten, biz bir bahçeyi ziyaret ettik. Keenneha, sanki o, bak edat var. Edat olunca hemen ne diyoruz? E, mürsel diyoruz. Edat varsa mürsel, yoksa müekket. Mürsel diyoruz. Bu demek mürsel. El firdevsu, bu benzetilen Firdevs bahçesi, Firdevs cenneti gibi o bahçe diyor. Fil cemali vel behai, güzellikte, parlaklıkta. Ve şu şebeh de var. Ne yönden benzedi zikretmiş. O zaman aynı zamanda bu nedir? E, mufassal diyoruz. Demek ki mürsel mufassal bir teşbih. Son örnek el alimu, alim kişi, siracu ümmetihi, ümmetinin e, nedir? Aynı lambasıdır. Ümmetinin lambası, yağdanlığı ya da işte lambası diye söylüyor. Kandilidir. Kandil e, müşebbeh bih, alim müşebbeh, edat yok. Hangi bakımından hangi bakımdan kandile benzetmiş? Fil hidayeti. Bak hidayet bakımından ve şebeh var. Ve tebdidi zalami, karanlıkları dağıtma ve hidayet, yol gösterme bakımından neye benzetti? Kandile benzetti. O halde veçhu şebeh varsa mufassal, edat yoksa ne diyeceğiz buna? E, mürsel diyeceğiz. Mürsel mufassal bir teşbih olmuş oluyor. Evet, inşallah e, aksamut teşbihi yapmış olduk. Yani teşbihin bu şekilde kısımlandırılması, erkanına göre, rükünlerine göre kısımlandırılmasını e, görmüş olduk. Yani bundan sonraki derste e, daha fazla detaylara girecek. Yani bu, bu rükünlere göre e, ne diyelim, rükünlere göre taksimin ötesinde e, bir de farklı yönlere bakılarak bazı türler daha ekleyecek. Teşbih temsili ekleyecek. İşte dımni var, maklub var. O diğerlerini inşallah bir dahaki derste göreceğiz. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.